Kabine Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Beştepe'de toplandı. Emeklilikte yaşa takılanların durumu başta olmak üzere çalışma hayatına ilişkin çok önemli başlıkların ele alındığı toplantıda başörtüsüne anayasal güvence getiren düzenleme de masadaydı.
Aldığımız tedbirlerin olumlu yansımalarını daha iyi göreceğiz. Biraz sabır ve daha çok destek istiyorum.
Milyonların merakla beklediği düzenlemede sona gelindi. Emeklilikte yaşa takılanlar heyecanla Aralık ayını beklerken Çalışma Bakanlığı'nın hazırlığı kabinenin masasındaydı. Kamuda çalışan sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesiyle taşeron işçilerin durumu da ele alındı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ise başörtüsüne anayasal güvence getiren düzenlemenin taslağıyla katıldı toplantıya. Aile tanımını değiştiren madde de yer alıyor o taslakta. Ve dış politika, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşını bitirmek için üstlendiği arabuluculuk rolünün yanı sıra Yunanistan'ın provokasyonları da masada kritik başlıklardı. Gözler toplantı sonrası Erdoğan'ın açıklamasında şimdi.